Oh, yine sürprizli bir şeylerin peşindeler. Yumurta, enginar, Hindistan cevizi ve şeker mi? Hmm, gizli silahımı kullanmanın zamanı geldi. Chat G P T. Özetle bu malzemeleri kullanarak bana bir tatlı tarifi öner bakalım.
Tabii, işte yumurta, enginar, Hindistan cevizi tozu ve şeker kullanarak yapabileceğin lezzetli bir tatlı tarifi. Enginarları temizleyip haşlayın. Kaynattıktan sonra suyunu süzün ve soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra ince ince doğrayın. Yumurtaları bir kaba kırıp üzerine toz şekeri ekleyin. Sıvı yağ, vanilin, tuz, tarçın ve Hindistan cevizini de ekleyip iyice çırpın. Haşlanmış ve doğranmış enginarları ekleyip karıştırın.
Şimdilik her şey yolunda görünüyor.
Karışımı yağlı kağıt serili tepsiye dökün ve düzgünce yayın.
Ne derse yapıyoruz.
yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirin.
Hala belirsizlik ortama hakim.
Tatlıyı yağlı kağıt yardımıyla rulo şeklinde sarın. Soğuyan tatlıya pudra şekeri döküp dilimleyerek servis edebilirsiniz.
Tadı oldukça ilginç ve lezzetli. Beni şaşırtmayı başardın kerata. Çak bakalım.